Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videoda Google Haritalardan veri çekme ile alakalı olaraktan bir program yazdım. Bunun tanıtımını yapacağım sizlere. Özellikle şuradaki resme tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza böyle bir ekranımız açılacak. Aranacak kelimeye ben buraya terzi diye yazmış olayım şimdilik. İl seçimi için de Bayburt diye yazayım. Küçük bir şehrimiz olsun. Buradan Bayburt'un ilçelerini seçebilirim veyahut da şurada tüm ilçeleri dahil et diyebilirim. Eğer ben buradan seçersem arkadaşlar seçtiğim yerle alakalı olaraktan veriler gelecek. Tümünü seçmiş olursam da Bayburt'un il ve ilçelerinin tamamındaki verileri getirecek bana. Şu anda bakın gördüğünüz gibi program çalıştı. Şimdi veriler başarıyla alındı şeklinde bir mesajımız çıktı. Dolayısıyla sıra numarası, adı, adresi ve telefon numarası olarak çektim ben bu verileri. Hangi verileri isterseniz onlar çekilebilir gerçi ama özellikle ben adı, adresi ve telefon numarası bana lazım olduğu için ben bu verileri çektim arkadaşlar. Bunun dışında şunu da söylemek istiyorum. Burada aslında e, cep telefonu numarası olanları ben getiriyorum. Burada alan koduyla başlayan numaralar da var veya sıfır sekiz yüz elli ile başlayan numaralar da olabiliyor. Ya da arkadaşlar adı ve adresi vardır ama telefon numarası yoktur. Dolayısıyla onların da burada görünmesini sağlıyor program. Fakat ben sadece cep telefonu ile alakalı olaraktan bana bu bilgiler lazım olduğu için cep telefonu verileri olanları çektim. Dolayısıyla arkadaşlar şuradan bir başka şey yapalım. Ben burada kebap demiş olayım. Şuradan Adana'yı seçmiş olayım. Burada eğer istersem şuradan ilçe seçebiliyorum. Hatta bir tane seçelim. Seyhan'daki kebapçılar gelmiş olsun. Evet, sadece iki tane burada Seyhan'da varmış arkadaşlar. Ceyhan'ı seçelim. Ceyhan'da da işte beş tane varmış. Tüm ilçelerini dahil ettiğim zaman şu Ceyhan artık aradan çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde verilerin hepsini getirmiş oldu. Şu an için arkadaşlar yirmi üç tane mesela Adana'da cep telefonu olan kebapçıları seçmiş oldum. Bunun sebebi benim WhatsApp'la alakalı olaraktan yazmış olduğum programda bana burada cep telefonlarının lazım olması. Bir de eğer ismine hitap etmek istersem adını aldım arkadaşlar. Adreste belki lazım olur diye bulunsun dediğim için aldım. Şimdi burada Selenium kütüphanesini kullanmıyorum. Selenium kullanmamamın sebebi arkadaşlar her güncelleme sonrasında sizlerin Selenium'un Chrome driver'ını bilgisayarınıza indirip kurmanız gerekecektir arkadaşlar. Dolayısıyla birazcık zahmetli bir iş. Ancak bunun yerine şöyle bir yola gittim ben. Google hesabıyla buradan Google'ın şu Cloud konsoluna giriş yaptım. Burada Google Cloud'da arkadaşlar ücretsiz A P I'mi oluşturdum. Almış olduğum ücretsiz A P I'ye iki yüz dolarlık kredi veriliyor. Dolayısıyla bu krediyi kullanıyorum şu anda. Ve bunu normalde ücretsiz kullanmaya devam etmek için de aylık iki yüz dolar kredi verecekler. Her iki yüz dolarlık krediyi bitirirseniz eğer faturalandırmış oluyorlar. Ama eğer bitirmezseniz arkadaşlar, ki bunu internet siteleri bile kolay kolay bitiremiyor, küçük çaplı internet siteleri. Dolayısıyla sürekli bunu ücretsiz olaraktan kullanmaya devam edebileceksiniz. Bunun da bilgisini verdikten sonra hatta şuradan faturalandırmasını da sizlere göstermiş olayım. Ne demek istediğimi tam olarak görmüş olun arkadaşlar. Bakın ben burada bunu bayağıdır kullanıyorum. üç yüz yetmiş sekiz lira bir kullanımım olmuş. Kredi olaraktan da üç yüz yetmiş sekiz lirayı düşünce zaten faturam sıfır arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde ücretsiz kullanmaya devam edebiliyoruz. Bu programı satın almak istediğiniz zaman arkadaşlar kendi hesabınıza açmış olduğunuz A P I'yi bana verdiğiniz takdirde programın içine entegre edeceğim. Dolayısıyla aldığınız zaman sorunsuz bir şekilde kullanacaksınız. Burada Selenium kütüphanesi kullanmadığımız için de herhangi bir şekilde Selenium'un kendi güncellemesinden sonra sizlerin de bilgisayarınızda bunun çalışmaması veyahut da kendi güncellemenizi kendiniz yapmanız gibi herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da sizlere söylemek istiyorum. Bugünkü videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.